Arkadaşlar, bu gördüğünüz gıdıklanan vatoz. Böyle sevdikçe gıdıklanıyor. Bak, çok sevimli bu balık. Bu vatoz. Tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bunu suyun içine bırakıyorum. Bu dil balığı. Ama bu da çok küçük. Çok sevimli. Havyar zamanı kenara geldiği için çok sevimli bir balığımız. Arkadaşlar, şimdi deniz çuprası ve havuz çuprası arasındaki farkı sizlere göstereceğim. Bunu dikkatle izleyiniz. Çünkü havuz balıkları sağlıklı ama bir nevi de kontrolsüz. Nasıl kontrolsüz? İşte kontrolsüz, bilinçsiz bir şekilde büyütülüyor. Arasındaki fark. Bak Kadir. Bu deniz levreği. Solungaçlarına çok dikkat edin. Solungaçlarına bakın. Var. Gel havuz levreğine. Buyurun. Pürüzsüz.
Gerçekten de yok.
Hiçbir şey yok. Arasındaki karşılaştıralım Kadir. Buyur. Arasındaki farka bakın arkadaşlar. İlginç.
Bildiğim kadarıyla havuz balıklarına ek gıda veriliyor.
Tadı bile. Bak, bu çok sert. Evet, bak bu çok sert. Bak bu yumuşak, hafif yumuşak bak Kadir. Sen bile hissedebiliyorsun bak. Bir de buna bak. Aradaki farkı görüyor musun?
Evet.
Yaparsa biz yapıyoruz her zamanki gibi. Teşekkür ederim.